Evet arkadaşlar, yeni bir Burger Show bölümünden hepinize selamlar. Bugün çok değerli bir misafirim var. Hepinizin tanıdığı, bence rap dünyasını takip eden insanların özellikle sevdiği insan isimlerden birisi. Köksal in the Hood bizimle beraber abi. Hoş geldin bro.
Eyvallah. Hoş bulduk bro. Ne haber?
Sağ ol, senden ne haber? Gel seni böyle oturayım abi, otur sen.
İyidir benden. Oturayım.
Keyfine bak. Bugün çalışacak olan benim. Ağzımızın ve midemizin lezzetini doruklara çıkartacak bir burger yapacağım. Biliyorsun ki sana söz vermiştim Köksal burger yapacağım diye.
Evet.
Ama bu sefer biz bir Köksal burger yapamadık. Macho Nachos burger yapacağız şimdi açıkçası. Ama söz veriyorum ki bir de e, ben bugün sporda konuştuk ya hani Köksal burger yapalım ama kök sebzeler alayım falan.
Aynen, aynen.
Ben yetiştiremedim açıkçası. Çocuklara da söyledim. Bazı sebzeleri istedim, kök sebzeleri. Tam olarak da bulamadılar onlar.
Hı hı.
Şimdi ama bir dahaki videomuzda sana kök sebzelerle yapmış olduğumuz bir mayonez yapacağım. Yine kök salata kullanacağım.
Hı hı.
Aynı zamanda güzel bir burger köftesiyle taçlandıracağız onu. Güzel bir burger sözüm var.
İyi.
Şimdi klasik bizim yaptığımız bir e, çift köfteli bir burger yapacağım sana. Ki bugün cheat bence bir haftadır. Geçen hafta yapacaktık normalde arkadaşlar bu işi. Bu haftaya kaldı. Ocağımızı yakıyoruz abi.
Acayip açım.
Sana birazcık burgerimin özelliğinden de bahsedeceğim şimdi.
Okey.
Şimdi bizim burada gelenler burgerin ekmeğini küçük buluyor. Ondan sonra e, eti birazcık değişik buluyor ki değişik bir et yapıyoruz. Onun sebebi mesela biz burgerimizi tamamen yüzde yüz dana kaburga kullanıyoruz. O yüzden hem dağılıyor hem de başka bir şey kullanmadığımız için direkt et tadını alabiliyoruz aslında.
Hı hı.
Yani bu hep dediğim bir şey gibi, aynı kebap yer gibi e, dağılan bir et istiyoruz ki istediğimizi başardık. Macho Nachos'ta birazcık biz bir Meksika havası katmak istedik.
Ben çok seviyorum.
İçinde mısırdan cipsimiz var. Tortilla cipsleri. Bir e, avokadodan işte guacamole yapıyoruz. Acılığını jalapeno biberden alsın dedik. Hafif de içine zeytinle beraber de bir ekşi aroma vermesini istedik. Gayet güzel oldu. En son ama böyle bir şovumuz var tabii ki. Üstüne çok güzel sos eriteceğim abi. Senin de e, burger yapmak demeyeyim de hani yemek yapmakla aranın iyi olduğunu biliyorum.
Evet, evet.
Çünkü videolarım var. Hani bana da izletmiştin galiba.
Hı hı. Aynen.
Peki yok mu bizim mutfakta bir rap yapmamız?
Na- Nasıl olur ki?
<laughs> Bilmiyorum artık, mutfakta karıştırıyorum her gün mutfakta.
Ha, <laughs> işte yani.
<laughs> Yani bir şekilde ki o
<laughs> O dediğim şeyi yapabiliriz aslında böyle yemekte kayıt falan gibi.
olabilir. Az önce başladık doğru konuşmaya.
Aynen.
Aynen, yemekte bir kayıt olabilir. Şurayı, burayı bir stüdyo olabilir. Ama aslında ben ne istiyorum? Bazı ee, teknolojik bir şey yapmışlar. Bunu bir yerde gördüm. Patlıcanın içine bir tane elektrik kablosuna bağlı bir şey sokuyorlar, iğne. İşte domatese, ondan sonra limona ve onlara dokunduğunda piyano gibi müzik çalıyor, miksere bağlı.
Allah Allah.
Evet.
Bilmiyorum, görmedim.
Hani onu görmüştüm. Belki öyle bir şeyle mix yaparak mutfakta gerçekten bir mutfak rapi olabilir. Abi biz bak şimdi ekmeğimizdeki zaten içinde e, tereyağısı bol bir brioche ekmeği yapıyoruz.
Hı
Ve içine de aynı zamanda biz doku katsın diye nişasta oranını da arttırmak için patates püresi var ekmeğimizin içinde.
hı.
Patatesli bir brioche ekmeği aslında bu. İyi bir burger bence sade bir burger olması lazım. Bir de burgerin ölçüsünü neye göre iyilik verirsin? Güzel et kullanırsan, güzel ekmek kullanırsan zaten otomatikmen iyi bir burger elde etmiş oluruz. Hani insanların beklentileri burgerden de çok yüksek. Onu fark ediyorum. Hani alt tarafı demek de ayıp olur mu bilmiyorum ama burger yapıyoruz ya. Ne bekliyorsun ki yani? Ne beklentin var?
Sizin olayınız ekmek ya.
Evet.
Mükemmel. Ben başka yani böyle ekmeği bu kadar iyi olan bir burger yemedim. Ciddi manada söylüyorum yani.
Hafif orta pişmiş bir burger yapacağım sana uygunsa.
Tamam. Okey.
Bir yandan da cheddar sosumuzu eritelim. Şu an etimiz ama orta pişmiş dereceye hazır oldu aslında. Artık döküm tavada yaptığım için altını da kapatıyorum. Sosum da eridi. Ekmeğimizin tabanına, altına. Sen bundan yememiştin değil mi?
Yok.
Ee, guacamole sürüyoruz. Bunun içinde kırmızı soğan, kişniş, e, limon, avokado ve domates var.
Hı hı.
Sonra bunun üstüne siyah zeytin.
Çok severim.
Hmm, o zaman süper. Şimdi buradan acılık gelecek bir jalapeno peyniri.
Hı hı.
Jalapeno. Peynirimiz çok güzel eridi, tam istediğim gibi. Ekmeğimizin üstüne ekşi yoğurt kreması.
Hop. Onun üstüne. Bu. Çok iyi. Biraz fark ediyorum, titriyorsun artık, onu gömmek istiyorsun. <laughs> Şef, bu sana özel double yaptığımız bir. Şimdi burgerin tadına bakmanı bekliyorum abi açıkçası ve yorumunu istiyorum.
Ha, çok büyük bro.
Yani büyük gözüküyor ama böyle ekmek çok pamuk gibi olduğu için yemesi de o kadar bence zor bir burger değil.
Aynen. Hmm.
Yeah man. <laughs> Nasıl ciddi?
Süper.
<laughs>
Cidden süper. Ama normalinden farklı değil mi bunun tadı? Şey, e,
Tabii. Kremanın içine biz mesela şöyle bir yanlışlık yaptık. Ee, peynirin içine krema yerine önce yoğurt attık. Aslında o e, yoğurt değil, ekşi krema baktığında. Ekşi yoğurt kreması. O da hafif bir ekşi lezzet katmış olması lazım ki üstünde de aslında bir ekşi yoğurt kreması var.
aynen güzel, bayağı güzel. Hı hı.
Ama bence gayet güzel oldu. Az önce cipsle ben de tadına baktım. Süper.
Aynen gayet güzel. Çok sevdim.
Afiyet olsun. Arkadaşlar, bir Burger Show'un daha sonuna geldik. Biz rahat rahat yemeğimizi yiyelim. Sohbetimize devam edelim. Takipte kalın. Haftaya çok daha güzel bir burgerle geleceğiz. Ama her burgerimiz birbirinden daha güzel. Sağlıcakla.
Aynen öyle. Barbo Burger shit man. Yeah.